Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tane tane yumurtalı pirinç pilavı tarifim var. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle yarım çay bardağı sıvı yağımı tencereme alıyorum. 2 su bardağı pirinci tuzlu suyla ıslattım. Suyumuz sıcak olacak. 20 dakika ıslattıktan sonra 2-3 kez yıkadım. Suyunu süzdürdüm. Onu da tavama alıyorum ve pirinçlerimi iyice kavuruyorum. Pirincimizi iyice kavuralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde tane tane dökülene kadar kavuralım. Daha sonra yarım yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağımız erisin. Tereyağım eridikten sonra sıcak su ilave ediyorum. 4 su bardağı ilave ettim. Bunun da yarısını ilave edeceğim. Şöyle bir kıvamına bakacağım. Kalanını da döküyorum. 2 su bardağı pirinçe 5 su bardağı sıcak su kullandım. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ocağımızı kısalım. Kısık ateşte pilavımızı suyunu çekene kadar pişirelim. Pilavım suyunu çekene kadar kontrollü bir şekilde pişirdim arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Gördüğünüz gibi tane tane pilavımız oldu. Kaseme 3 tane yumurta kırdım. Yumurta sevmeyen çocuklar için çok güzel bir tarif arkadaşlar. Benim kızım yumurtayı sevmiyor ama pilavını bu şekilde pişirdiğimde bayıla bayıla yiyor. Şimdi yumurtayı ilave ediyorum. Yumurtasını da artırma yapabilirsiniz. Şöyle bir karıştıralım. Çok fazla alt üst karıştırmamıza gerek yok. Bu şekilde aralarını aça aça karıştırmamız yeterli olur. Şimdi kapağını kapatalım. Şöyle bir kısık ateşte 1-1,5-2 dakika pişirelim. Yumurtasını da kırdıktan sonra 2 dakikaya yakın pişirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi hiç karıştırmadan kapağını tekrardan kapatıyorum. Ocağımı da kapatıyorum. Bir 10 dakika dinlendirip servise geçiyorum. Pilavımı güzelce dinlendirdim arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi çok lezzetli gözüküyor arkadaşlar. Şimdi servise geçiyorum. Şöyle üzerine ketçapla servis ediyorum arkadaşlar. İsterseniz ketçapla, isterseniz de nohut, fasulye, patlıcan yemeği o şekilde de servis edebilirsiniz.
Şöyle de pilavımı sizlere yakından bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Mutlaka bu şekilde de denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çocukların da büyüklerin de sevebileceği bir pilav tarifi oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifimi de buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.